Ya abi bir sakin ol ya.
Ya nasıl sakin olayım? Görmedin polislerle gelmiş herif.
Ya babam böyle bir şeyi nasıl yapabilir hiç anlamıyorum.
Mümkünatı yok. Ben o adamla aynı yerde çalışamam. Mümkünatı yok.
Abi adam kanunen hissedar. Ya onun rızası olmadan hisseleri geri almamız imkansız.
Oğlum bakar mısınız? Haşmet Bey'den bir haber yok.
Vallahi biz de merak ettik.
Allah Allah.
Buyurun.
Sen...
Azime Hanım iyi misiniz? Birisini aramamı ister misiniz?
Yok, ben polisleri görünce Haşmet Bey'e bir şey oldu sandım. Yanlış anladım. Ah, Halit, ben Haşmet Bey'i bekliyordum. Gelmedi, nerede o? Ne oldu Halit, söylesene bir şey.
Boşuna beklemeyin, gelmeyecek. Haşmet dedem gelemez.
Niye, ne oldu, bir şey mi oldu ona Halit? Telefonu ver bari, o öyle konuşayım.
Telefonda da konuşamaz. Azime Hanım, gelin ben sizi ona götüreyim.
Hadi hemen götür. Hadi götür beni. Nerede?
Bunların hepsini planladın değil mi? Kullandın beni. Stupid Tuval. Stupid.
Saçmalama Tuval. Dizi karakteri miyim ben bu kadar entrika çevireyim? Denk geldiyseler aldım işte. Win-win durumu ikimizin içinde.
Hileye ne gerek vardı?
Vallahi onu Nejat Bey'e soracaksın. Oğlanına söyleyememiş. Böyle uygun görmüş.
Bunları niye yapıyorsun?
Ha. Sen de fırça çekmeye geldiysen sıraya gir. Çünkü Tuval daha galiba lafını bitirmedi.
Sen nasıl insansın ya? Sen ne biçim insansın?
Vallahi iyi kalpli, yardımsever, eğlenceli. Başka özelliklerim de var hayat.
Emre, Murat seni öldürür. Sen her gün ölümle burun buruna mı yaşamak istiyorsun?
Aa, merak etme, sen kocanın elini kana bulamasına izin vermezsin. Murat da seni bırakıp hapise girecek kadar da aptal biri değil.
Sen nasıl bir şeysin gerçekten ya? Her şeye bir cevabın var.
Ya niye bu kadar büyütüyorsunuz? Bak hisseleri ben aldım, yabancı birine gitmedi. En azından birbirimizi tanıyoruz, yüz yüzeyiz falan. Alsana bir tane. Keyfin yerine gelir.
Benden uzak dur.
Kocanın yanına mı gidiyorsun?
Çık şuradan. Çekilsene.
Hayat, her şeyi düzeltebilirsin.
Bak gerçekçi olalım. Hepimiz burada Murat Bey'le çalışmayacağımı biliyoruz. Sarte'nin mali durumunun berbat olduğunu da biliyoruz. Ama sen her şeyi değiştirebilirsin. Sadece bir evetinle. Evet, evet. Doğru duydun. Tek bir evetle Sarte'yi kurtarabilirsin.
Hayat? Ne oldu sana? Neyin var?